Aşk yokmuş da, jetlakmış da. Öküzlüğünüzü süslü cümlelerle anlatınca haklı olmuyorsunuz Bora Bey. Öküzsünüz siz. Öküz. Öküz Bora Bey. Ama entel öküz. Evet evet. Entel öküz. <laughs> Sevdim ben bunu. Entel öküz. Entel öküz. Entel öküz. Ay sesim yankılandı. Neredeyim ben ya? Of. Artistlik yaptık çıktık Allah'ım. Kaybolduk. <laughs> Yok ya. Şuradan yola çıkılır ya. İyi orası böyle, iyi böyle gideyim ben.
Böyle mi gitmişti? Nasıl gitti ya?
Bilmiyorum, o kadar hızlı daldı ki. Ya korku filmleri yüzünden benim fobim olmasa giderdim peşinden.
Keçi. Keçi, inatçı keçi. Yani niye orman tarafına gidiyorsun? Üst taraf yol, alt taraf orman. Niye ormanı seçiyorsun mesela? Yer yön duygun da mı yok senin? Ondan da mı eksiksin? Ondan da mı mahrumsun?
Aa yok vallahi, nereden bildiniz? Bizimki daha sağını solunu ayırt edemez.
Tamam neyse. Durun. Şimdi o kesin buradan gitmiştir. Düz yolu tercih etmez kesin. Adayı biliyoruz hepimiz. Ben buradan gidiyorum. Siz düz devam edin, tamam mı? Bulan diğerine bir şekilde haber versin.
Tamam.
Tamam.
Abi çığlık atarız, bağırır, feryat ederiz, bir şey yaparız.
Ne yaparsan yap.
Orman çok ilginçtir biliyor musunuz ormanda yani.
Ali.
Efendim?
Adayı arıyoruz. Tamam mı? Unutma.
Tabii tabii.
Güzel.
Bana diyor ya, bana diyor. Gözümün içine baka baka diyor. İlk aşka inandığı için ömrünü hayallerini heba eden kıza diyor bunu. Öküz! Öküz, entel öküz! Ah! Bora Bey! Bora Bey! Bora Bey sizin ne işiniz var burada?
Ada, sana bir şey soracağım. Çünkü ben cevabını bulamıyorum.
Umarım çalıştığım yerdendir. Buyurun sizi dinliyorum.
Neden? Yani neden seninle her yan yana geldiğimizde içimden bir ses otuz saniye içinde başıma bir şey gelecek ve canım sıkılacak diyor. Neden?
Ha, şeyden bu, ben bunu biliyorum. Bu dolunay etkisi Bora Bey. E, siz hayırdır ya? Siz ne işiniz var sizin burada?
Bu soruyu benim sana sormam gerekmiyor mu?
Evet, şey Bora Bey, ben biraz kayboldum da. Vallahi ben triplere girdim. Bayırdan aşağı kendimi attım. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Ben de yer yön duygusu olmadığı için, biraz o zayıf olduğu için ben baktım ki
Ada tamam. Tamam Ada sus. Anladık, kayboldun, sus.
yani tam kaybolma değil.
Ada sus ve yürü. Benim gözümü gurur perdesi kapamış da. Ben aşka saygı duymuyormuşum da. Aşk aşkıya tutturursan böyle kaybolursun işte ormanda, gördün mü?
Bora Bey, bir şey fark ettiniz mi? Hani içinizdeki ses otuz saniye içerisinde bir şey olacakmış diyor ya benimle birlikteyken.
Hmm.
Bakın olmadı. Demek ki...
Dur! Kıpırdama! Kaldır elleri.
Ah!
Burası askeri bölge. Nasıl girdiniz içeri?
otuz saniye doldu mu Ada? Hı? Doldu mu?
Doldu.
Bu hallere de mi düşecektim ben?
<laughs> Ne macera ama değil mi? <laughs>
Ada.
Efendim?
Sus. Allah aşkına sus. Biraz sus.
Tamam sustum.
Hadi Ada.
Kıpırdama. Çek elini, çek çek.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.